Merhaba kıymetli dostlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ilişki terapisi açılımıyla tekrar bir aradayız. Yeni gelen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar burçlarınızı dinleyin, birçok açılımımız var. Instagram adresimizi takip edin, canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlardan faydalanabilirsiniz. Bakalım şimdi ilişki terapisinde önce karşının problemi olarak ne geliyor yoldaşlarım? İmparator, büyücü, Karşının problemi olarak dikte etmek, düzensizlik, inatçılık, sorumsuzluk ve güç parçası, güç egomanya çalıştırdığı gözüküyor. Ve bu yaptırım gücünü, karşı tarafın problemi şu olarak yaptırım gücünü sağlıksız bir şekilde kullandığını, size karşı sağlıksız bir şekilde kullandığını, güvenilir adımlar atmak yerine atıyorum sözler veriyordur, tutmuyordur ya da bir şey yapıyordur. Siz yapıyormuşsunuz gibi size lanse ediyordur ya da işte kendisi yönetmek istiyordur, kendisi çok biliyordur gibi gibi düşünün. Yahut da gerçekten gücünü eline almıştır, düzgün bir şekilde yönetmeye başlamıştır ama siz inanmıyorsunuzdur arkadaşlar. Lakin İmparator ve Büyücü kartı çok sağlam kartlardır. O yüzden arkadaşlar yaptırım gücünü kötüye kullanan bir karşı taraftan bahseder. Şimdiye kadar çocukluğundan bu yana kadar travmalarının yüksek olduğunu ve bu travmatik durumları kötüye kullandığını, yani farkında olmasa da, yani her şeyi ben bilirim, ben yaparım, ben ne dersem o olur gibisinden davrandığını gösterir. Çok enteresan, şu an kolektifte bu. Yani güvenilir adımlar atmaya çalışıyorken tam tersi işlev görüyor olabilir. Peki sizin probleminiz neymiş arkadaşlar? Kılıç Prensi, Kupa Dokuzlusu ve o sizin probleminiz de iletişim geliyor kıymetli yoldaşlarım. Yani çok net. İletişiminize dikkat etmiyorsunuz. Ya hiç konuşmuyorsunuz arkadaşlar. Ya konuştuğunuz zaman çok sıkıntılı konuşup patlıyor olabilirsiniz. Çok öfkeli olabilirsiniz. Çok hızlı hareket etmek. Sabır kalmamış olabilir. Yani ben mutlu olacağım ya gibisinden. Hani bana istediğimi vereceksin. Şimdi karşıdaki adam oturup duruyorsa sen de illa inatla ondan istediğini alacak pozisyondasın. Şu anki sorun olarak bu geliyor arkadaşlar. Çok net geldi bakın açılım. Yani çok öfkelisin. Hak davasına girmişsin. Karşıda da burnundan kıl aldırmıyor gibi gözüken bir kişiden bahsediyor. Peki karşı taraf size ne öğretmeye geldi? Bu konuyla alakalı. Ay kartı, Uçaklarımız geçiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kılıç beşlisi ve Tılsım şövalyesi. Bir kere kıymetli dostlarım, karşıdaki kişi dedim ya, problem olarak savaş ya da dikte etme kısmı geliyorsa, her şey benim dediğim gibi olsun gibisinden bir durum sergiliyorsa, ki öyle gözüküyor. Size annelerinizle alakalı bir barışmayı öğretmeye gelmiş. Size illüzyonlardan çıkmayı öğretmeye gelmiş ay kartıyla. Korkularınızı bırakmayı, korkunun ecele faydası olmadığını, korkularınızı bir bir bulup bunlarla yüzleşmeniz gerektiği ve egoizma savaşını bitirmeniz gerektiği. Bak ortadaki kılıçlar. Kılıç sizin elinizdeydi az önce. Şövalyeleri hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şövalyeler sizsiniz kılıçlarda, gördük mü? Bak sana ne öğretmeye gelmiş biliyor musun? Savaşmayı bırakman gerekiyor. Bu savaş, karşındaki kişiyle bu savaş kazananı olan bir savaş değil. Ya lütfen bunu artık anlayın dediler. Ve daha güvenilir bir hayat var. Daha güvenilir karşıdaki kişi için de aynı. Sen karşıdaki kişiyle şu an savaşıyormuşsun. Ve bu savaşı artık bitirmen gerekiyor. Çünkü kendi illüzyon ve kurgularından kurtulamadığın için hakikati göremediğini söyler. Sana bunları, hakikati dileyin arkadaşlar. Gerçeği dileyin. İnsanları suçlamak, yargılamak çok kolaydır kıymetli kardeşlerim. Evet, bunlara boyut boyut geliniyor, level level geliniyor. Üst levele geçmek o kadar kolay olmasa da kolaylaştırıyorum işimi. Yani şöyle kolay olanı, hani ya basıt, kolaylaştıran Allah'ım sana sığınıyorum, bana işimi kolaylaştır diyebilirsiniz. Yani artık daha güvenilir adımlar atmanız gerekiyor kendiniz için. Aslında savaşan sizsiniz. Karşı taraf sizin yansımanız arkadaşlar. Sözlerimden de dediğim gibi birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Peki karşı taraf sizden ne öğrenmiyor? Siz ona ne öğretiyorsunuz? Ne öğretmeye gelmişsiniz? Tabii. Siz ona dengeli olmasını öğretmeye gelmişsiniz. Kendi içerisinde eksik olmadığını, kendi içinde bir dengeye oturması gerektiğini ve ancak ve ancak haklı davranışlar sergilediğim zaman, hayatım o şekilde, o davranış şekillerine girdiği zaman bir zafer kazanılır. Bunu öğretmeye gelmişsiniz. Uykusuz geceler geçiriliyor arkadaşlar. Uykusuz geceler korkulardan ötürü. <clears throat> Siz ona kılıç dokuzlusuyla birlikte şöyle yapayım. Değnek dörtlüsü, hayatın güzel bir tarafının olduğunu öğretmeye gelmişsiniz. Yalnız kolektifimde çok az kısmında siz onun yani Anya'yı Konya'yı göstermeye gelmişsiniz gibi bir durum söz konusu çok azınızda. Yani haksızlık yaparsan al ben de sana bunu yaparım, hayat da sana bunu yapar demeye getirmiş olabilirsiniz. Peki şimdi <clears throat> Aradaki bağı açmak istiyorum. Aranızdaki şu anki durum. Kupa kraliçesi, para altılısı ve başarı. Güzel, bazı arkadaşlarımız barışmış arkadaşlar ya da bayram önü diye içiniz sıcaklamış olabilir. Hani belki bayram barışması gibisinden düşünüyor olabilirsiniz. Sevginin aktarımı olduğunu gösteriyor. Bir de ekstra anne dişi enerjiyi dengelemeye çalıştığınız bir durum ya. Yani var. Yani şu an kolektifimde gerçekten sevgiyi aktifleştirmeye çalışan arkadaşlarımdan bahsediyor kıymetli yoldaşlarım. Aranızdaki durum, bazılarınız barışmış galiba. Belki bayram önüdür diye tekrar tekrarlıyorum. Yani alma verme dengesi, bazılarınız oturup konuşmuştur ya da böyle bir niyetiniz vardır. Sağlıklı olanıdır arkadaşlar. Oturup karşılıklı bir şekilde anlayış göstererek, saygı duyarak birbirinize bazı kararlar alabilirsiniz. Size olan tavsiyem bu. Çünkü başarı kartıyla birlikte geliyor. Bazı arkadaşlarımız bunu başarmışlar gibi gözüküyor. Aradaki bağda bazı arkadaşlarımız bunları içinden geçiriyor olabilir karşılıklı bir şekilde. Ama tabii bu hayatınıza yansıdı mı yansımadı mı onu siz biliyorsunuz. Peki ne yapmak gerekiyor kıymetli yoldaşlarım? Bir yandan da bu size mesaj verir. Eğer sevgiyi istiyorsan adaletli, dengeli olman gerekiyor içeride der. Bakın mesajı çok nettir kıymetli yoldaşım. Yani sen güzel bir ilişki istiyorsan, sevginin aktif olduğu, sağlıklı sevginin aktif olduğu bir ilişki istiyorsan eğer çok net bir şekilde der ki buna alma verme dengesini koruyabil ki başarı senin olsunlar. Nedir alma verme dengesi arkadaşlar? Kendine de verebiliyor olmalısın. Yani her şeyi karşıdan beklememelisin. Yani kendi hayatına özen göstermeniz gerekiyor. Karşı tarafı yargılamayı bırakmanız gerekiyor. Bunun için dediğim gibi burçlarınızı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya da benden birebir bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bolca seans seçeneklerimiz mevcut. Sizler için birçok seans seçenekleri hazırladım. Peki neler yapmamız gerekiyor? Kıymetli yoldaşlarım, beni dinleyen arkadaşlarım, şu anda neler yapmamız gerekiyor? Aptal yürek, tekrardan başlamanız lazım. İnanmanız lazım. Yoldaki ışığı fark et ve bu yoldaki ışık minnettarlık. Evet arkadaşlar, çok net geldi ne yapmanız gerektiğiyle alakalı bilgi. Aptal yürek sıfır enerjisidir. Geçmişteki halinizi, sağlıksız düşünce yapınızı bırakmanız gerektiği. Arkadaşlar bol bol tekrar söylüyorum. Kur'an-ı Kerim Türkçe meal tavsiye ediyorum. Ata karmalarınızdan arınabilmek için, o güzel bilince geçebilmek için bol bol zikir öneriyorum. Ve kendiniz olmayı seçmenizi öneriyorum. Tamam mı? Sıfırdan başlama, aptal yürek kartıyla huzurlu bir enerjiyle tekrar başlasın. Hala nefes alabiliyorken, nefes verebiliyorken yeniden başlama fırsatı var. Yoldaki ışık onun minnettarlığı, minnettar olması. Bol bol şükretmeniz lazım arkadaşlar. Bol bol. Gördük mü? Minnettarlık enerjisi. Bol bol şükürde kalmanız lazım. Çok net geliyor.
O kadar net geliyor ki bol bol elhamdülillah Rabbil Alemin. Tamam mı? Kur'an-ı Kerim'de net söyler. Arkadaşlar şükürde istediğiniz her şey var. Lütfen yatın kalkın, aldığınız soluduğunuz havaya bol bol şükredin. En basit şeylerden ama en kıymetli şeylerden şükretmeye başlayın. Şükür enerjisini çalıştırmanız gerekli. Yok demeyin mesela. Birçok şeyimiz var. Yok yokluğu getirir. Lütfen. O yüzden nefsinize nankör olmayı değil, kıymet bilmeyi öğretin. Bol bol Allah'ım kendi nefsime zulümden sana sığınıyorum diyebilirsiniz. Rumi kartı da ay çok güzel çıktı. Kupası çıktı arkadaşlar. Mevlana size dedi ki aşk şarabıyla mest olmuşum. Bir kere öncelikli olarak çok net mesaj geldi. Aşktan vazgeçmek falan yok. Yani aşksız o kıpırtı lazım, o enerji lazım, anlatabiliyor muyum? Ama bir şey de olmuyorsa bunu da zorlamayı bırakmanız lazım arkadaşlar. Çünkü sizin probleminiz olarak az önce o geldi. Büyücü kartı geldi. Aşkla hareket et, yaptırım gücünü kendine getir dedi. Başka açmayacağım. Çok net verdi. Çünkü neden biliyor musun? Sen, beni dinleyen arkadaşlarım şu an çok sert bir şekilde gardını almış olabilir. İletişimde dozunu aşmış olabilirsin. Yaptıysanız eğer arkadaşlar bu arada yapmadığınız şeyleri üstünüze alınmayın ya da hiçbir şey konuşmamış olabilirsiniz. İletişim problemi ya da sabırsızlık ya da dediğim gibi kendi kendini yiyip bitiriyorsun. İletişim ve zihinsel hızlı çalışmayla alakalı ya da kurgularınla alakalı bir problemin olduğunu söylüyor. Karşı taraf senin yansıman olarak sana geliyor. Seni eğitmek için. Size gelen Rumi'den mesaj netti. Lütfen sevgi diline, saygı diline geç ve sebat etmeyi öğret kendine dedi. Akışına bırakmayı öğret. Bir şeyi yaptıysan, emek verdiysen hemen olsun diye beklemeyin arkadaşlar. Bir meyve bile olgunlaştığı zaman bunun için bir sürü de aşama vardır. O zaman yenecek hale gelir değil mi? Biraz rahatlayalım şimdi kıymetli kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bir ilişki terapisi açılımında daha sonuna geldik. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız dop dolu bir açılım ve seans yapıyorum arkadaşlar. Bunun için benden randevu bilgisi alabilirsiniz. Bunun için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. E-mail adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz seans ve randevu bilgileri için. Ve tekrar ediyorum, Instagram adresimizi takip edin arkadaşlar. Canlı yayınlarımız oluyor. Onlara güzellikle katılabilirsiniz. Şifa olsun kıymetli yoldaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. İyi bayramlar. Hoşça kalın.